Merhaba sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Moser'in mini modeli olan Type on dört on bir modelini inceleyeceğiz. Bu ürün arkadaşlar saç için değil, sakal, ense ve bıyık için yapılmış bir cihaz. E, boyutuna bakacak olursak normal Moser'in bildiğimiz standart berberlerdeki tıraş makinelerine nazaran mini modeli, küçük modeli. Ürünün orijinalliğini gösteren bir e, burada pulu var. Cihazı daha ve uzun süreli kullanmak için yirmi dört saatte bir kez mutlaka işaretli yerleri yağlayınız. Yani sürekli kullanım için uygun bu cihaz. Berberler de bundan dolayı çok tercih ediyor bu modeli. Oradan biliyoruz zaten. Buna güvenerekten ürünü aldık. Ürün üç yıl garantili. Şöyle Phoenix Kozmetik'in e, seri numaralı bandrolü mevcut. İçerisinde bir adet şöyle e, koruyucu taraklı ve şurada üç kademeli bir favori düzeltme, sakal inceltmek için tarağı bulunmakta. Yağı ve fırçası, şöyle garanti belgesi çıkıyor arkadaşlar. Tamamen Türkçe. Burada firma iki yıl garantili olduğunu belirtmiş. Ama dediğim gibi arkadaşlar bunlar aslında e, ömür boyu kullanabileceğiniz cihazlar. Şurada da bir kullanım kılavuzu çıkmakta. Bunlardan pek işimiz yok işin açığı. Şunları koyuyoruz. <clears throat> Şöyle kenara alalım. Boyut olarak şöyle avuç içine sığan küçük bir cihaz. Yani videolarda belki büyük görünüyordur ama cihaz gerçekten küçük bir cihaz. Boyut olarak da işlevlerine gelecek olursak şöyle arkadaşlar. E, ürün dediğim gibi sakal için yapılandırıldığından saç için uygun değil. Şurada yağlanmadan kullanılmaması gerektiğini belirten bir başlık çıkıyor. Kablomuzu açalım. Fişe takıyorum arkadaşlar. Uzunluğu gayet yeterli. Şurada bir anahtar switch'i bulunmakta. Moser bütün modellerinde hemen hemen şunu kullanıyor. Belki yıllardır. E, bu yani çok eski bir switch. Yani bunu bozma ihtimaliniz yok arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Motorun sesini dinleteceğim size.
Gördüğünüz gibi normal bir motor sesi değil arkadaşlar. Bu çünkü pivot motor. Yani manyetik alanla oluşan döngüden çalışıyor. Şu şekilde gidip geliyor. Burada ucunda dönen herhangi bir e, silindir yoktur. Sağ ve sol hareketler yapıyor. Şu plastik aksama bağlı. Şuradaki üst taraftaki plastik oynuyor gördüğünüz gibi. Bıçaklar çok kaliteli. Yani köreltme ihtimaliniz çok zor. Yeter ki bunu yağlayın arkadaşlar. Arada bir yağını sürün. Yani kullanmadan önce şöyle birkaç damla şuralara damlatmanız yeterli oluyor. Şöyle asma demiri var. Ürünün teknik özelliklerine gelecek olursak. Ürün kesinlikle Alman malı. Yani Çin malı değil arkadaşlar. Bunu buradan belirteyim. Ee, biliyorsunuz Wahl gruba dahil bu. Yani Moser ama Wahl'ın cihazları da çok kalitelidir. Çünkü aynı fabrikadan çıkıyor. Üst tarafta tekrar Alman malı olduğunu gösteren bir levhası mevcut. Motorumuz beş wattlık bir motora sahip. Bunlar manyetik motor ve çok güçlü motorlar bunlar. Ee, ürünün avantajları kablolu olması en büyük avantaj aslında. Nasıl? Ee, pil bitti derdi, bataryam bozuldu derdiniz ortadan kalkıyor. Benim gibi mesela bataryanın bozulmasını istemeyen kişiler için ideal bence. Ee, ha, dezavantaja gele-, gelecek olursak e, yani aslında avantajı bir de dezavantaj. Kimisi bunun şarjlı olmasını isteyebilir. Bana göre gerek yok ama kimi insanlar şarjlı olmasını ister. Şöyle ürün hafif değil arkadaşlar. Ağır bir ürün. Titreşim çok yüksek değil. Yani motor gücüne göre bence gayet normal olduğunu söylüyorum. Biraz sesli çalışıyor ama sizi rahatsız edecek kadar da sesli değil. Onu da söyleyeyim. Ee, yüzü kesinlikle tıraş olurken çekme, yırtma, ne bileyim böyle e, nezeltme gibi bir şey olmuyor. Gayet güzel kesiyor. Ama yavaş kesiyor arkadaşlar. Yani çok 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 hızlı değil. Zaten hızlı olmadığından dolayı cildinizi e, böyle yıpratmıyor. Yani bunlar dezavantajı sayılabilir arkadaşlar. Çünkü çok yavaş yani. Şurada sizin gördüğünüz F P S hızı normal değil arkadaşlar. Bunu takip etmek normalde imkansız. Kameradan öyle görünüyor ama otuz F P S'te çekiyorum çünkü. Şöyle gözünüz ayırt edemiyor olabilir. Yani yavaş değil ama Çok hızlı da değil arkadaşlar, onu söyleyeyim ben size. Ya, ömür boyu kullanabileceğiniz bir cihaz. Ben tavsiye ediyorum. Ee, ben aldım. Sizler de alabilirsiniz. İnternette Moser Mini ya da Moser on dört on bir yazarsanız bayağı bir satıcıda ürün mevcut. Ee, ürün bu şekilde. Dediğim gibi eğer, e, saç, sakal için şarjsız elektrikle çalışan bir tıraş makinesi istiyorsanız bence ideal. Motor boyutu da şunların büyük arkadaşlar. Yani şu kısım komple motor arkadaşlar. Manyetik motordan oluşuyor. Yani muhtemelen herhalde ölene kadar kullanılabilecek bir cihaz. Ha, belki yıllar içerisinde bıçağı körelebilir. Halen bu ürün çok eski bir model olmasına rağmen internette bıçaklarını bulmak, e, kolay. Şuradan şöyle taraklarını, takımını da göstereyim. Tek bir tane ayarlı tarağı var. Şöyle mesela birinci kademede iki ve üç. Yani üç kademeden oluşmakta. Bence gayet iş görebilecek bir cihaz. Ee, tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yani üç yüz lira bandında almıştım ben. Şimdi nedir bilmiyorum ama herhalde ortalama gene aynı fiyatlardadır. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ee, kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.